Herkes onu iyi biri olarak tanıyordu. Hatta bazıları için o, fazla iyiydi. Birisi yardıma mı ihtiyaç duydu? Oradaydı. Birisi dinlenmek mi istiyordu? Dinlerdi. Birisi yükünü hafifletmek mi istiyordu? Kendi yükünü fark etmeden alırdı. Ve kimse bunu ondan istemek zorunda kalmazdı. Çünkü o, zaten hazırdı. Çocukluğundan beri böyleydi. Sessiz, uyumlu, sorun çıkarmayan biri. Hayır demeyi bilmeyen bir çocuktu. Büyüdükçe bunun bir erdem olduğunu sandı. İnsanlar onu övdükçe, daha da iyi biri olmaya çalıştı. Ama kimse ona şunu söylemedi: İyilik de yorabilir. Yıllar geçti. Birçok insanın hayatına dokundu. Ama kendi hayatında bir yere oturamadı. Geceleri yatağa yattığında, gün içinde yaptığı iyilikleri düşünmezdi. Yapamadıklarını düşünürdü. Birine geç cevap verdiği için suçluluk duydu. Bir davete gitmediği için kendine kızdı. Bir gün sadece dinlenmek istediği için kendini bencil hissetti. İnsanlar ondan bir şey istediğinde yüzünde istemsiz bir gülümseme oluşurdu. Ama içi her seferinde biraz daha boşalırdı. Bir gün aynaya baktığında yüzündeki yorgunluğu fark etti. Bu fiziksel bir yorgunluk değildi. Bu, içten içe bir tükenmişlikti. O gün işten eve dönerken telefonu yine çaldı. Bir rica, bir beklenti, bir sen halledersin. Normalde hiç düşünmeden tamam derdi. Ama o an durdu. Sanki içinde biri ilk kez konuştu. Yapmak zorunda değilsin. Telefonu kulağından indirdi. Derin bir nefes aldı ve ilk kez şunu söyledi. Hayır. Karşı taraf sustu. Bir anlık sessizlik oldu. Sonra şaşkın bir ses. Nasıl yani? Açıklama yapmadı. Savunmadı. Haklı çıkmaya çalışmadı. Sadece sustu. O konuşma bittikten sonra elleri titriyordu. Kalbi hızlı atıyordu. Ama garip bir şey vardı. Hafiflik. O gece uyuyamadı. Ama bu sefer yorgunluktan değil. Aklında tek bir soru vardı. Ben ne yaptım? Ertesi gün bir şeylerin değiştiğini fark etti. İnsanlar aynıydı. Dünya aynıydı. Ama bakışlar biraz farklıydı. Birisi eskiden daha ilgiliydin dedi. Bir başkası değiştin diye fısıldadı. Ve o an anladı. İnsanlar onun iyiliğine değil, hep ulaşılabilir olmasına alışmıştı. Günler geçtikçe hayır demek daha sık oldu. Ve her hayır bir sınav gibiydi. Bazıları uzaklaştı. Bazıları kırıldı. Bazıları sessizce hayatından çıktı. Bu üzücüydü. Ama şunu fark etti. Onlar giderken içinde bir şey kalıyordu. Boş zamanlar oluşmaya başladı. Önce ne yapacağını bilemedi. Sessizlikle kaldı. Kendisiyle kaldı.
Ve kendisi, ona çok yabancıydı. Bir gün parkta yürürken, bir bankta durdu. Yanına kimse oturmadı. Kimse ondan bir şey istemedi. İlk başta bu zor geldi. Sonra rahatlatıcı oldu. O gün şunu düşündü. Ben hep başkaları için iyi biri oldum. Peki kendim için ne oldum? Bu soru hayatının en zor sorusuydu. Zamanla şunu öğrendi. İyi biri olmakla kendini sürekli feda etmek aynı şey değildi. Bazı iyilikler sevgiyle değil, korkuyla yapılırdı. Sevilmeme korkusu, yalnız kalma korkusu, yetersiz olma korkusu ve bu korkular yıllarca fark edilmeden taşınmıştı. Bir akşam, aynı masada tek başına otururken ilk kez huzur hissetti. Eksik değildi, yanlış değildi. Sadece kendisiyleydi. Artık yardım ediyordu ama seçerek, dinliyordu ama tükenmeden, varlık gösteriyordu ama kaybolmadan ve en önemlisi, hayır dediğinde kendinden özür dilemiyordu. Bazıları hala onu anlamadı ama bazıları gerçekten görmeye başladı. Bir gün bir işini söyledi. Eskiden hep yanımdaydın. Şimdi daha azsın ama daha gerçeksin. O an anladı. Doğru insanlar sınırları da kabul eder. Herkese yardım etmeyi bıraktığı gün kimseyi terk etmedi. Sadece kendine döndü ve asıl değişim tam da o gün başladı.